Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yapay zeka maçımı yönetiyor ki normal bir derecesiz maç da değil. Diamond Elo'da dereceli bir maç olacak. Bu maçta yapay zekanın söylemiş olduğu karakter ve görevler doğrultusunda ilerleyeceğiz. Yapmaya çalışıp da yapamadığım oldu, yaptığım tabii ki oldu ve ben bunları yaparken çok keyif aldım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. O zaman iyi seyirler.
Spike A'da düştü.
Geldi ama.
Spike yerleştirildi.
Arka arka jet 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 jet.
Bir düşman kaldı.
Kapı.
Helal.
Kanka sağım var değil.
Yerleştirildi.
Jet de oradaydı. Jet de ağaç.
Ya bir saniye.
Cypher da oradaymış.
Helal lan. Helal lan. Helal lan.
Hepsi C galiba. Ya.
Ananın mı geldi?
B girdi. Cypher bana bir short atsana kanka. Hak ettim sanki.
Böyle iyi oldu. Şu şuraya. Bak buraya çok yakıştı. Bu buraya. Böyle iyi oldu.
Bir düşman kaldı.
Lan dibinde.
<laughs> Fark ettim fark ettim. <laughs> Beleş kill.
Kim?
Ben Leaf'im.
Bak buraya çok yakıştı. Şu şuraya. Bu buraya.
Değişik bir taktik gerçekten.
Şu şuraya.
Ne yaptı aynı yere?
Trapleri bir geçsene. Be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu şu an beni kaç tane pikleyip vuracağım adam. Hop.
Vur artık.
Kanka koruyun beni. Ah ah ah.
Aa, aa, vurun.
Yardım yardım please please please.
Arka geldi, arka geldi. Aman aman.
Yok yok.
B, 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 kapı, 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 kapı.
Trapleri bir geçsene. Be. Değişik bir taktik gerçek.
Şu şuraya. Bu buraya. Şu şuraya. Böyle bu buraya.
Kaç var acaba orada?
Ah, göremiyorum. Tuzağım yok edildi. Kafes tetiklendi.
Aha, sığırın biri B'de. Ananı sikeyim, boş ulti. Kanka biraz da biz vurak be.
Birini elimle...
Kanka anamız dövüyorlar ya. Böyle bir şey olabilir.
Hey hey.
Spike'ı düşürdüm.
Allah.
Amına kodumunu.
Oh my god. Gerçekten çok seksi bir taktik.
Allah seksi bir taktikmiş.
Spike'ı kur kanka. Bir düşman kaldı.
Ne yapacağım, yollara mı götüreceğim ya? Senin amına koyayım ben ya.
<laughs> Aldın M V P'liği kanka. Oğlum bu adam salar mı bu M V P'liği?
Ya kanka.